Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Edirne Kapı Kuş Pazarı her hafta pazar günü açık. Pazar günü saat 6'da 7'de başlar. Akşam 6-7'ye kadar devam eder. Ama hızlı zamanı sabah saatleridir arkadaşlar. Sabah saatleridir. Sabah giderseniz daha çok, daha farklı, daha çeşit kuş görürsünüz. Edirne Kapı Şehitliği Durağında inmeniz yeterli. İster metro ile gelin, ister otobüsle gelin, Edirne Kapı Şehitliği Durağında inmeniz gerekiyor. Orada indikten sonra, durakta indikten sonra bir 5 dakika yürüme mesafesiyle tarihi Bizans surlarının içerisindeki kuş pazarına ulaşırsınız arkadaşlar. Bir 5 dakika yürüme mesafesiyle. Arabanızla gitmenizi tavsiye etmem. Sonra trafikte kalırsınız. Pazar gününüz bir çileye döner arkadaşlar. Çileye döner. Buradan Edirne Kapı Kuş Pazarı'ndaki bütün kardeşlerime, abilerime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ben bu pazar gelemeyeceğim. İnşallah başka bir pazar. Kalbim, gönlüm hep sizinle. Sizi seviyorum. Ben de burada yeni bir tayfa, yeni bir kadro var. Onu alıştırıyorum arkadaşlar. Kanatları bunların birçoğusunun bantlı. Hoşuma gitti. Kuş dükkanından satın aldım. Oruç abiden satın aldım. <coughs> Bilmiyorum, kışlayacağım, bakacağım işte. Bir şey yaparlar mı, yapmazlar mı göreceğiz bakalım bir. Dediğim gibi arkadaşlar Edirne Kapı Kuş Pazarı'na tavuk almak isteyenler, ördek almak isteyenler, kaz almak isteyenler, bıldırcın almak isteyenler, kanarya almak isteyenler, muhabbet kuşu almak isteyenler de gelebilir. Camia arkadaşlar herkes güvercin alabilirsiniz, satabilirsiniz. Ailenizle gezmeye de gelebilirsiniz. Arkadaşlar güvenli bir ortam var. Güvenli bir mekandır Edirne Kapı Kuş Pazarı. Çok rahatlıkla eşinizle, çoluk çocuğunuzla gezmeye gelebilirsiniz. Ben kefilim arkadaşlar. Bizim oradaki arkadaşlarımız, kadromuz güzel. Abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, sağlam bir kadromuz var. Dolayısıyla herkesi Edirne Kapı Kuş Pazarı'na bekliyorum. Herkesi Edirne Kapı Kuş Pazarı'na bekliyorum. Dediğim gibi her hafta pazar günü sabah 6'dan 6-7'de başlar. Akşam 6-7'ye kadar devam eder. Erken gelen, pazara erken gelen çok çeşitli, çok farklı, çok tür güvercin kuş görebilir. Aynı zamanda kesildim, yoruldum. Koşturmaca koşturmaca yoruldum. Bunların kanat bantlarını da Allah nasip kısmet ederse yarın da gezdiririm böyle sabah. Akşam çıkartırım kanat bantlarını. Yeter o kadar. Bence yeter.
Ağırlıklı işte sabuni. Sabuni ağırlıklı. Kışlayacağım, bakacağım. Taklayı çevireni satacağım işte. Koşturmaca, mücadele devam arkadaşlar, canlar. Videoyu çok uzatmanın anlamı yok. Dediğim gibi arabanızla gitmenizi tavsiye etmem. Edirne Kapı Şehitliği durağına yürüme mesafesi 5 dakika. Metroyla veya İstanbul İETT otobüsleriyle gitmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde kendi özel aracınızla trafiğin içinde <coughs> kalabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Herkes alsın, satsın. Herkesin çarşısı pazar olsun. Herkesin çarşısı pazar olsun. Çark dönsün. Alın, satın, çark dönsün. Alanın da yüzü gülsün, satanın da yüzü gülsün. Pazar olsun arkadaşlar, pazar olsun. Aşk olsun.